Selamlar babalar, anneler, krallar, kraliçeler, kankalar, pampalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz, enerjiniz, şansınız yerindedir. Ben Deniz Slotjack Barış. Bugün sizden gelen büyük kazançları izleyeceğiz. Bakalım sizler neler yapmışsınız. Umarım full max win'li bir sizden gelen kazançlar videosu olmuştur. Ben de izlemedim. Şimdi hep birlikte izleyeceğiz babalar. Bu arada kanala abone değilseniz abone olup videoya like ve yorum atarak bana destek olabilir. Büyük kazançlarınızı sohbet ve muhabbetimize ortak olurken Discord'a gelerek bizle paylaşabilirsiniz. 100x var, 125x var, 130x oldu. 132'yi çarpan. Abi de devam et. Sen şaka yapıyorsun. Tamam, karpuzla verirsin sen şimdi. Tamam, üzümden de devam ettin. Yo. Kaç çarpan oldu abi totalde? 137 çarpan. Güzel. Gayet güzel abi. Gayet güzel, artı uzatması geldi. Gayet güzel. Ya bir oyun yapmak istediği zaman zaten yeter ki yapmak istesin. Orada akar olur, bir şeyler olur. Mesela o kadar güzeldi ki buna şaşırmıyoruz bile. Yeter ki bir şeyler yapmak istesin. Peki bunu 2000x'e bağlıyor musun sen? En kötü. En kötü ya da bir 100x'imiz daha var mı? Tamam, burası da gayet güzel akıyor. İşte o normalde oyunun yaptığı bu. Bak normali bu, kötüsü de değil. İyisi de değil, normali bu. Ekstrem. Gayet güzel, kankamı tebrik ediyorum. Güle güle. Direkt harca abi. Hiç geri yatırma sitelere. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Güzel. Güzel kazanç kankam. Tebrik ediyorum. Sıradaki oyunumuza geçelim babalar. Let's go Gates of Olympus. Gates of Olympus'a 100 TL'lik bir satın alma olduğunu varsayıyorum. Çünkü farmdayken bonusa bu şekilde girdiğini çok nadir bir kez gördüm diyebilirim. Peki burada da klasik olan 5000x'imize mi bağlayacağız peki? Nasıl yapalım abi? Çarpan verecek misin buraya? Düşünsene tak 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 500'leri göndersin, direkt olay bitsin. 3x okey baba. Tamam, 5x gayet güzel. Totalde 8 çarpan 13 spin var. Yani bence güzel 16 çarpan. 100x atmayacak mı peki? Bu bildiğimiz Gates'ler gibi değil mi abi? Bir 100x bekliyordum ki yok. Bu şekilde ilerleyecek. Ne yapacak çok merak ediyorum. Ne veriyorsun babacım çarpan olarak peki? Tamam, güzel. Tamam, attık mı çarpanımızı peki? Gayet güzel, 2x işte. Sol taraftaki çarpanımız güzel olunca buraya verdiği 2x veya 4 çarpan çok da bizi rahatsız etmiyor.
Çok güzel abi. Bu da Sweet Bonanza'msı olmuş. Bir akmak istemiş. Öyle ya da böyle kendini bir noktaya getirdi oyun şu an zaten. 25 çarpanımız var. 500x'imizi almışız. Geriye de 9 spin kaldı. Bu oyunlarda yanıldığınız nokta şu babalar. Oyunun ne kadar çok ödediğinden ziyade ne kadar yok çok, çok çarpan attı. Yani 1 TL'ye 522x atmış. Öyle düşünün. Mesela 568 çarpan. Diğer türlü çok yanlış olur yani. Şu an bu oyun gayet güzel, gayet keyifli gidiyor. 40 kuruş olduğuna sakın ama sakın aldanmayın. Şu yaptığını örnek veriyorum. Tabii 1000 TL'lik alsaydı şu an 5772 TL'si vardı. Pardon, 5730 TL'si oldu şu an. Totalde 30 çarpan var. 5 spin var. Nasıl yapalım? 5x burada geldi. 2. Totalde 37 çarpan. 4 spin. Nerede akacaksın çok merak ediyorum. Tamam, 40 çarpan. 2 spin var. Şu an yani çok da iyi diyeyim. Yani iyi de hani 40 çarpana göre daha iyisi olması lazım. Minimum bir 1000x ödemesi lazım oyunun. Hı, kaldık son spin'e. Tamam, güzel. Nasıl devam ediyoruz? Maviye ihtiyacımız var. Taşlar gelsin. Tamam. Taşlar geldi, çarpan. Verdi. <laughs> Gerçekten mi? Ya, çok güzel kankacığım. Çok güzel. Ya bunu kıskanıyorum abi. Şu görüntüyü kıskanıyorum. Hele hele son spinde yaptığı. Güzel ama güzel, güle güle harca. Bize de nasip olur mu? <laughs> Güzel. Güzel. Ne kadar oldu totalde kazanç? 52 çarpan 2432 çarpan, nice baba. Çok güzel bir tane pragmatik dışında bir oyunumuz var No Limit'te. Gelin oraya gidelim. Şov yapmış diyorlar. İzlemedim. Hep birlikte göreceğiz şimdi. Bonus normal mi aldı, en pahalısı mı oluyor? Bu aynen en pahalısı alınmış. Anladım abi. Anladım abi. Buraları biraz şey yapabilirsek yani gerek yok. Buraları şey yapacağım abi. Bir sansür koyacağım buraya. Gerek yok. Tamam. Devam babacığım. Neler yapacaksın çok merak ediyorum. 36 çarpan, 50 çarpan güzel. 66, 86, 108, 132, 160, 193, 231, 277, 335, 400. Bağlamış olman gerekiyor bence.
Oo, sen şaka yapıyorsun. Burayı bağlamadım abi. Güzel de. Yüzlü yalnız. Ama oyun bir şeyler yapacağının mesajını veriyor. 1000x gitti abi. Tamam, 4x var. Wild'ımız var. Ama bağlamıyoruz çünkü yan yana gelmesi gerekiyor. Klasik Megaways mantığı düşünebilirsiniz ya. Biraz daha farklısı. Bu baştan bağlamadığı için hiçbir anlam ifade etmiyor ki bu 36 çarpanlar. Buraya white verip veya bu çarpanlı sembolü vermesi gerekiyor. Veya çarpanlı sembol, çarpanlı sembol white şeklinde ilerlemesi lazım. Daha demin büyük kaçtı bu arada. Tamam, 54 çarpan. Bu daha demin 1000x'lerdeydi. Bu daha demin 1000x'lerdeydi. Bu daha demin 1000x'lerdeydi. Burada verdiği paraya bak, 1000x'ken neler yapardı? 1000x'ken neler yapardı? Hayal bile edemiyorum abi. 118, 152, 189, 200. Tamam, burası da akacak mı peki? Daha deminki gibi. Bu sefer bağlasın mümkünse. Mümkünse bağlarsan çok sevinirim. Yani kız sembolü genelde ağırlıklı gelen bir sembol. Şaka yapıyorsun sen. Bağlamayacak ki abi. Şuraya bir tane white veremedin mi sen ya? Ben sana söyleyeyim, max win kaçmış. Çok net max win kaçmış abi. Çok net max win kaçmış şu an. Belki gelmiştir bilmiyorum ama. Tekrar bu 1000x'e doğru ilerliyor. 1000x olmadı. Boş. Burada wild veya kız vermesi gerekiyor. Boş. 3 spin kaldı. Yine geldi bizim amcamız. 44 çarpan, anladım abi. Oo. Bu gelmesine rağmen mi abi? Şunu 1000x'e bağlasan ne kadar güzel olurdu. Bu oyun çıldırtır yalnız. Tamam, güzel güzel akıyoruz bebeğim. 300. 310 okey. Yeter ki bağla artık. Yeter ki bağla. Wild. Wild bağladın. Güzel. Tamam, ne yaptın şimdi çok merak ediyorum. Ne yaptın çok merak ediyorum. Gerçekten ne yaptın çok merak ediyorum. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Çok güzelsin. Devamın var mı? Var abi. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Aslında ay orada kaçan büyük baba ya. Orada kaçan büyük. Orada kaçan büyük. 2 TL'ye. Orada kaçan büyük abi. Orada kaçan çok büyük oldu. Yüzü.
Yani totalde 17 çarpanımız var ama orada kaçan gerçekten üzdü. Bir son bir hediye, bir evet abi. Bağlamayacak ki. Yani wild olduğu halde çok güzel şeyler yapabilir. Ya burasını da güzel ödedi abi. Aynı sembolden. Gayet güzel 17. Mis. 8000x civarı 8400 500 yapıyor. Sıradaki oyuna geçelim. Buffalo King normali hem de. Buffalo King'e 1.20'den burada farm mı yoksa satın alması da olduğu için bu oyunun çok yakalayamıyorum. Çünkü çok dengesiz. Geldi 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 yani. Geldi. 1.20'den neler yapacaksın merak ediyorum. Totalde 93.750x olan bir oyun ama boş geçtiği zaman baba 50 kez bonusa gir. 1000 spin free spin versin, yine boş geçiyor, üzüyor. Bir de sıfırla başladık. Umarım bol bol uzatmak yerine böyle 4-5 kez uzat abi. Güzel çarpanlarla bağla. Sen bize burada 1000x, 2000x, ya 4000x'ler gidelim biz. Neler yapacaksın? Boş. Burası da boş. İşte son spinde uzatacak o zaman, o kısır döngüye sokacak. Sen şaka yapıyorsun. Bunun ekran görüntüsünü alıp Discord'a sabitleyeceğim abi. Hep görmek istediğimiz ekran bu zaten. Ya kötü ödememiş ama şu ekranda insan daha fazla şey bekliyor açıkçası. O 93.000, 95.000 neyse işte. Max win'ine yakın bir şey bekliyor. Burada Max win için nasıl bir ekran atması gerekiyor çok merak ediyorum. Sıradaki oyunumuza geçelim babalar. Let's go Doghouse. Doghouse Mega vs 400 TL'lik bir satın alma veya 4 TL farmda gelen bir bonusumuz var. Bakalım neler yapacaksın? Yağmur gibi yağan white'lar mı yoksa yapışkan white'lar mı? Hangisini seçtin kankacığım sen? Güzel, güzel yapışkan white'lar severiz ama burada oyunun dördüncüsüne acilen bir white atması gerekiyor ki o zaman güzel bir şeyler ödediğini düşünüyorum. Bu arada babalar, sizler de büyük kazançlarınızı bizle paylaşmak istiyorsanız Discord grubumuza gelerek Big Win odasında paylaşabilirsiniz. Çok ama çok teşekkürler. Ve like atmadıysanız kendinize bir like atarsanız da gayet sevinirim. Bunlar sizden gelen büyük kazançlar babalar. Şuraya bir tane white atmayacak mısın? 3 spin kaldı. Bunu unutmamak gerekiyor. Hani bazen yorumlarda yazıyorsunuz, aa kasası yok vesaire. Bu sizden gelen replayler yani. Tamam, gel sonunda geldi ama 2 spin var. Ne yapabilir ki abi?
Yani 2 2 2 2 güzel de 2 spinde biraz megaways'i yükseltmesi gerekiyor. 256 megaways'e 51 TL yani. Yani daha iyisi olabilir. Daha iyisi olabilir. Burası da bence kötü. Burası da bence kötü. Yani kendi ana parasını ödemiş abi. Pembe köpe. <laughs> Gerçekten mi? Gerçekten mi abi? 4 TL'ye 10.800 mü? Süper. Ya işte bakın burada bir tane Wild'ın önemi ne kadar belli oluyor. İşte buraya bu Wild'ı vermese belki burada 1000 lira 2000 lira ödeyecekti ama tek Wild artı aynı sembolle bağlaması 1728 megawatts'te bile gerçekten pozitif bir hareket oldu. Son oyunumuza geçelim babalar. Let's go Fruit Party. Fruit Party'ye 100 TL'lik bir satın almamız mevcut galiba. Farmda bu çünkü bu şekilde girdiğini ben hiç görmedim. Bakalım Fruit Party neler yapacaksın? O güzel sesini bizle paylaş bebeğim sen. Tamam, 64 çarpan gayet güzel. Süperle başladık. Bir 5000x almamız yok mu peki buradan? 5000x, 5000x tamam. Çok güzel. Nice baba. <laughs> Çok güzel ekran yalnız. Çok güzel ekran. Bize de bu ekranı veriyor ama içine çarpan koymayı unutuyor. Çok güzel kazançlar babalar. Elinize sağlık. Ama sizden tek ricam tekrar yatırmayın. Yiyin parayı abi. Çünkü o para yani gidiyor. Gitmesin abi. En azından sizde dursun. Çok ama çok teşekkürler tekrardan izleyip vakit ayırdığınız için. Kanala abone değilseniz eğer abone olup video like ve yorum atarak da bana destek olabilirsiniz babalar. Videolarda ve yayınlarda 7/24 Discord'da görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Büyük kazançlarınız için de Discord'a bekliyorum.